Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının 8. gününün duası. Allah'ım, bugün de öksüzlere merhamet etmeyi, fakirlerin karnını doyurmayı, karşıma çıkan herkese selam vermeyi ve değerli insanlarla oturup kalkmayı bana nasip eyle. İyilik ve ihsanınla ey arzu edenlerin sığınağı. Aziz kardeşlerim, bu duada biz Allah'tan istiyoruz ki bize yetimlere rahmetmeyi rızk eylesin. Yani yetime rahmetmek bir rızkıdır. Eğer bizim kalbimiz paslanırsa bunun da dermanı nedir? Bunun çaresi nedir? Rivayetlerde var ki bunun pasının gidermesinin 3 tane yolu var. Birincisi sahurlarda Kur'an okumaktır. İkincisi sahurlarda istiğfar etmektir. Üçüncüsü yetimlere rahmetmektir. Eğer bir yetim sığınağı yoksa, himayesi yoksa, himaye edeni yoksa, anne babası yoksa ona sen sahip çıkacaksın. Elini başına çekmeyle, gülümsemeyle, himayet etmeyle. Tabii ki zengin bir insan sadece elini başına çekmeyle yeterli olmaz. Maddi yardımcı olacak. Maddi problemlerini çözecek ve giderecek. O zamandır ki yetime sahip çıkmak oluyor. Yetime sahip çıkmak rızkıdır değerli kardeşlerim. İmam Ali aleyhisselam buyurur ki Allah Allah, yani o kadar sipariş ediyor bu yetimleri. Allah Allah bil eytam, yetimleri kesinlikle unutmayın. Allah için kesinlikle unutmayın. Evet, bir yetim zahirde sığınağı yoktur. Zahirde himaye edeni yoktur. Zahirde anne babası yoktur. Ama Allah ona sahip çıkıyor. Biz sahip çıktığımız zaman Allah'la aynı rolü oynuyoruz. Allah nasıl yetime sahip çıkıyor? Biz de sahip çıktığımızda Allah'ın çok hoşuna gidiyor. Allah Kur'an'da Peygamber Efendimiz'e buyurur ki Elem yecidke yetimen fe'ava. Yani Peygamber Efendimiz iki yetim idi, Allah ona sahip çıktı ve ona sığınak oldu.
Ve onu Allah peygamberine o yetim olduğu zamanları hatırlatıyor ki nasıl ona sahip çıktı. Ve tekrar başka bir yerde yine de ayette geçiyor. فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Peygamber Efendimiz buyurur ki, Allah Peygamber Efendimiz'e buyurur ki, yetim adamı, yetim çocuğu hiçbir zaman eziyet etme. Haşa, peygamber hiçbir zaman bu işi yapmaz. Bu peygambere değilir, Allah bunu peygambere değil bizlere tabii ki sipariş olarak bizler emel edelim. Çünkü Peygamber Efendimiz Kur'an'ın buyurduğuna göre usvedir, örnektir. Ve lekum fi Resulullah usvetun hasene. İyi bir örnektir Peygamber Efendimiz. Onun için Peygamber Efendimiz'e emredilen şeyler, emrolan şeyleri biz yerine getireceğiz. Peygamber haşa yetime eziyet etmez. Haşa ve kella. Onun için bu ayda biz Allah'tan istiyoruz ki yetime sahip çıkmayı bize rızk eylesin. Duanın devamında it'amut taam diyor. Taam vermek, yemek vermek, insanlara iftar yemeği vermek ne kadar önemlidir. Peygamber Efendimiz o duayı ki okumuştu ve Ramazan ayında bu önemli olan şeylerden bir tanesi ki söylemişti, iftar yemeğinin verilmesidir. Müslümanlara diyor ki ne kadar önemlidir. Herkes bir insana iftar yemeği verirse kıyametteki ayaklar kayacaktır, ayaklar gidecektir, senin ayağın kaymayacak. Ve orada tabii ki Müslümanlardan biri soruyor ki eğer birinin böyle bir imkanı olmasa ne yapsın? Peygamber Efendimiz buyurur, hurmanın yarısını bile verseniz, bir yudum su bile verseniz ve bunun karşılığı cehennem ateşinden kurtulmaktır. Evet, Ramazan ayında yemek vermeyin ve sofra açmanın bu kadar önemli olduğunu görüyoruz. Duanın devamında efşa'u selam diyor. Allah'ım herkese selam vermeyi bana nasip et. Nasıl selam? Allah yüksek sesiyle selam vermeyi seviyor. Rivayet var. Buyurur ki eğer sen yüksek sesiyle selam verirsin tekebbürün gidiyor, kibirin gidiyor, nifak gidiyor. Eğer sen bu Allah'tan bugün istiyoruz ki herkese böyle bir açık ve aşikar sesiyle selam vermeyi bizlere de nasip eyleye. 40 kere selam kelimesi Kur'an'ın ayetlerinde geçiyor. Belki 40'tan da fazla. Ki Allah burada selam vermeyi müminlerin birbirine bir yere gittiğinde hep buna emrediyor. Rivayette var ki bir yere gittiniz, orada kimse olmasa bile ona selam verin orada. Çünkü melekler var. Çünkü kendinize selam veriyorsunuz.
Ve bu da bir duadır ki Allah'tan istiyoruz ki bizlere böyle açık ve net ve aşikar sesiyle selam vermeyi de nasip eylesin. Devamında ve sohbetül kiram, iyi insanlarıyla oturup kalkmayı, değerli insanlarıyla, mümin insanlarıyla, alimleriyle, fikir sahipleriyle oturup kalkmayı Allah bizlere nasip eylesin ki bu onlar ile oturup kalkmak insanın özelliklerini, güzel sıfatları insanlara almaya sebep oluyor. Ve en sonunda Allah'a yemin ettiriyoruz o kendi nimetlerine. Betavleke ya melce'el amilin. Allah'ım o nimetleri hakkına, o verdiğin nimetler hakkına bizim dualarımızı müstecab eyle. 9. gecenin namazı 6 rekat ve xifte yani yatsı namazından sonra ve yatmadan önce her rekette Fatiha bir kere, 7 kere Ayetül Kürsü ve ondan sonra da 50 kere salavatıyla inşallah bu namazı da yerine getirebilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.